Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok ama çok kor değişik bir videoyla sizi evet, çok değişik bir videoyla karşınızdayım. Fışkırık tuttuğu için çok yavaş söylüyorum, kusura bakmayın da. Arkadaşlar şimdi ben bir küçük hata yaptım. Şimdi arkadaşlar ben bu güncelleme geldi geleli neredeyse size hiç video atmadım. Özür dilerim baştan. Ee, neydi onun ismi arkadaşlar? Bu sığınak de, yani ben bu e, bir tane video izledim. Şimdi siz bilirsiniz yani, hatta birkaç tane video da attı. Yani o gizemli video. Siz bilmişsinizdir yani. İpucu vereyim. Türkiye'nin ilk kreatörü. Şimdi arkadaşlar ben onu izledim. Buralarda falan pastane falan açılacak dediler. Ama bakın zaten bunu ha, arabası olmayanlar, uçağı olmayanlar diye size söylüyorum da. Ee, ne? Pardon arkadaşlar, burası değil. Şimdi arkadaşlar burası nasıl anlaşılır? Şimdi size baştan söylüyorum. Şimdi arkadaşlar şimdi size anlatıyorum. Bir yeri öğrenmek için şu alta bakabilirsiniz. Mesela şöyle. Mesela buradaki alt sadece oraya gösteriyor gibi. Bakın duvarda gözüküyor. Bakın artı bunu anlamanız için size bir şey daha yöntem verir. Ay fışkır tut ya. İşte bunu anlamanız için bir yöntem daha vereceğim. Şimdi ben sizin eşyalarınızı pek bilmediğim için bilmiyorum zaten. Şimdi ben bana yani benim eşyalarım size var mı? Ben de bilmiyorum sizin eşyalarınızı da. Bu neydi? Bu arada arkadaşlar şunu anlamanız için şöyle. Hatta bu siz, sizde yok ama illa sizde bir tane uçan bir hayvanınız vardır yani. Mesela kuş. Bazı kuşlara bak. Ee, tavuk. Ta tavuk. Ee, uçan ne var ki bende yani? Bakayım. Arkadaşlar şimdi bakıyorum da. Sıkılmayın lütfen. Bir dakika. Bir dakika <laughs> arkadaşlar. Çok kötü fışkırık tuttu ya. Hemen.
Arkadaşlar size illa vardır. Ben hiçbirini büyütmemeye üşendiğim için yani şu anda hmm, olmuyor da benim uçan hayvanım ha varmış. Şimdi arkadaşlar bunu çıkarıyoruz ilk önce. Uçan herhangi gibi arkadaşlar, illa benimkisi gibi olması kısır değil. Bakın direkt hani ben nasıl gireceğim unuttum falan diyorsanız böyle de girebilirsiniz yani de. Şimdi illa hayvanınız falan bir dersiniz. Bir dar. O yüzden arkadaşlar böyle yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Benim aha benim şeyim falan yok, bilmem neyim yok diye şey yapmayın yani. Öyle, öyle diyeyim. Şimdi arkadaşlar buraları da bakalım bir. Buralar aynı kalmış. Şimdi arkadaşlar diğerlerine bir şey kuracağız. Plan kuracağız. Yani tahmin yapacağız. Şimdi arkadaşlar burası pastaneci. Neden? Bakın şuradan anlayabilirsiniz. Burası yemek. Yani burası yemekle devam ediyor. Her iki kısım yemekle ilgili olacak. Şimdi size anlatayım baştan. Mesela burası yemek. Neymiş? Burada abur cubur falan yiyeceksin. Buradan ekmek alacaksın. Şimdi abur cubur pizza. Pizza ne, neyle yapılır daha çok? Ekmek kullanılır. Tamam işte. Burası pastaneci ya da ekmekçi. İşte her şey olabilir. Şimdi burası neresine biliyoruz? Söyleyeyim mi? Bu, bu ne? Burada tatlı falan mı satıyorlar? Ben de bilmiyorum buraya da. Bakayım. Buranın... Ay çok kötü fışkırık tuttu ya. Kusura bakmayın arkadaşlar da. Bir bakayım burası nerede? Burger King. P K X'de Burger. Burger <laughs> diyorum arkadaşlar. P K X'de Burger burası. Tamam mı? Şimdi e, burgerde nasıl desem? Yani ben sadece sayımı söylüyorum. Mesela burası burger. Oha arkadaşlar burası boşluk muydu? Ha. Şimdi. Oy. Bu ne? Arkadaşlar yerde bir biton. Biton var. Neyse. Şimdi arkadaşlar burası Burger King ama Burger King'i daha çok hani sinemada falan yiyenler var. Ama bak şöyle diyeyim ben size. Şimdi burger yani hamburgerler daha çok nerede yenmez? Sinemada yenmez. Şimdi her şey bir, bir sırayla bir zıt anlamlı yapacağız. Eğer öyle olursa bakın. Şimdi iki zıt anlamlı bir tane düz geçersek şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Mesela meyve, hani burası market ya. Markette en çok Nere hani en çok yani kahvaltı yeri burası değil mi? Bir bakayım. Ben burayı çok bilmiyorum da. Book Bus. Şimdi burası kitap yeri. Burası şey. Şimdi meyve, süt falan burada da gider yani. Şimdi ben bir şey diyemem. Bunların ikisinde iyi gidiyor. Bakın böyle. Bir devamlı, bir uyumsuz, bir devamlı. Şimdi eğer öyle yaparsak, bakın ben kendi fikrimi söylüyorum. Şimdi burası uyumsuz olmalı. Yani tam iyi olmamalı. O zaman ise Allah. Şimdi o zamansa şöyle geçelim arkadaşlar. Burası bence mesela kıyafet dükkanı var mı? Burada vardır. Bu arada arkadaşlar ben burayı ilk defa <laughs> görüyorum. Ee, burada o zaman telefoncu satılsın. Buraya da Allah. Burada da <laughs> bir dakika. Gitmemek üzere. Heh. Burada da bence ne satılmalı söyleyeyim mi arkadaşlar? Burası telefoncuysa burası da da ne satılmalı? Şimdi telefona en uyumsuz ne yerdir? Okul. Burada okul var mı ben de bilmiyorum ama vardır ya. Burası okul olabilir ama eğer okul değilse burası şey olabilir. Hani şuralarda yapılan bir tane hmm, bahçe bahçe olabilir ya. Bilmiyorum ama arkadaşlar bence öyle bakın. Şöyle ben size direkt şey yaptırmayayım şimdi, boşuna zaman aldırmayayım. Şöyle bir uyumsuz, bir uyumlu, bir uyumsuz, bir uyumlu. Öyle yapalım bence. Eğer öyle olursa diğer de anlamamız kolay olur. Neden? Şimdi burada kaç yer var arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir dakika. bir, iki, dört, altı, sekiz, on. on tane yer var. Şimdi burası uyumsuz. Burası uyumlu. Burası uyumsuz. Ay pardon. Burası uyumlu. Burası uyumsuz. Burası uyumlu. Burası uyumsuz olacak. Burası uyumlu. Böyle gidecek arkadaşlar. Yani bence öyle bir mantığa sahip olabilir. Ee, diğer katlarınkini bilmiyorum ama bunları şu anda ilk defa görüyorum gerçekten arkadaşlar. Buralarda ne var ki? Ay çok kötü fışkırık tuttu ya. Ben de düşünüyorum. Yani arkadaşlar gizem bence yani şunların şu üç tane yakında olan yerler bence dediğim gibi olabilir. Yani tavsiye veriyorum. Yani öyle olabilir. Bir de şöyle bir şey göstereyim size. Hemen. Hadi. Şey neydi onun ismi ya? Arkadaşlar bu arada size çok fazla uzun süre falan video atmadığım için özür dilerim. İşler, güçler, sınavlar, mınavlar falan filan vardı işte. O yüzden bir bakalım buraya da. Vay.
Şimdi arkadaşlar durun, şunu ilk önce alalım. Ya da almayacağım, boşver ya. Ee, burada bir tane daha gizem var. Bu Bu arada şey neydi onun ismi ya? Şimdi arkadaşlar buraya gidiyoruz. Herkes şey diyor. Hani bu <laughs> sinirim bozuldu bakın. Burası hani herkes bunları zehirlendiğini düşünüyor ya. Şimdi arkadaşlar şöyle bir mantık olabilir mi? Bakın. Aslında bu tavşik kendini zehirlemiş ve aslında bu planların hepsini kendi yapmış olabilir mi? Yani ve bu yüzden böyle şey yara bandına iğne, yani yara bandına zehir e, hani zehir fışkıran bir şey koymuş olabilir. Ve burada uyuma taklidi yap, yapıp, çünkü burada vız diye sesler çıkıyor ya. Orada uyuma taklidi yapıp aslında her şeyi kendi planlamış olabilir mi? Çünkü bunu biz böyle görürsek mesela tam tamam böyle hani bunu şey yapmışlar değil de öyle olsa o zaman e, uyuma sesi şey, şeyleri çıkmaz işte. Şöyle z sesler var ya, z şeyler havalar düşüyor. Şimdi o uyuyor anlamını biliyorum. Şimdi onlar mesela şöyle düşünsek bunların hepsini kendi planlamış ve herkese anlatmış ve bunları aslında başka birileri yürütse böyle olabilir mi gerçekten? Bence olabilir. Ve fark ettin mi? Fark ettin misin? Ay, fark ettiyseniz şöyle bir bir daha. Şöyle. Arkadaşlar ben göremiyorum. Dur. Heh, şuradaymışım ya. Bakın şu böyle uyuyor. Ama sanki e, bunda bir şaşkınlık var sanki arkadaşlar. Bu her an bence planı anlayabilirler diye yapıyorlar. Hem bakın burada uyuyor ya arkadaşlar, burada gülümsüyor. Fark ettiniz mi? Bu planın her hepsini tavşik yaptığı belli bence arkadaşlar. Bence. Ee, sonra buraya gelirsek de buna. Bu ne be? Haydut mu bu ne <laughs> arkadaşlar? Bu arada ben bunu ilk defa görüyorum. Bu ne abi? Neyse. Arkadaşlar e, bu hayvan bence gerçi hani insana dönüşen bir hayvan olabilir bence. Çünkü arkadaşlar böyle saçı olan birisini ilk defa görüyoruz. Ee, arkadaşlar bu arada sakat attı bire, pardon arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada Gördüyseniz siz de bir, bir tane kaş gibi bir şey görürsünüz. Böyle hani gözün üstünde. Onlar benleri olabilir ve kendi e, kaşını kel yapmış olur mu? Yok. Öyle bir şey olmaz bence. Ben bunun gizemini pek çözememiştim. Bunu tam çözemedim arkadaşlar, bunun gizemini ama yani bu havada duruyorsa büyüyünce uçabilen bir şey olmalı bence. Yoksa nasıl havada dursun Allah aşkına? Ve bence bu insana dönüşen bir e, hayvan olabilir. Çünkü arkadaşlar saçı insan saçına benziyor önünden bakarsanız. Yani bence gizem bunda böyle. Size diğer hangisini anlattığım gibi e, apartmanda da öyle. Hani o A V M'de. Ve bu tavşanda da aynı öyle bence. Yani arkadaşlar ben sadece kendi fikrimi söylüyorum. Belki doğru çıkar, çıkabilir belki. Ve ım, bu şey, bu arada arkadaşlar size baştan söyleyeyim. Bence aa hayır. Şimdi bu şey bence arkadaşlar hepsi, bütün herkes, şimdi ben şöyle anlatmıyorum da şimdi çok yüksek bir bir şey dedim. Sadece böyle küçük bir YouTuber'ım. Yani YouTuber da denilmez. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ee, şöyle yaparız. Mesela bunların herkes böyle bize bakıyor. Mesela bunlar şey. Bunlar mumya. <laughs> Mumya deniliyor. Ee, <laughs> bunlar mumya bence. Ee, tamam işte ben söyleyemem. Heykel galiba böyle. Bu herkes robot. Bence belki bunların hepsini kendileri zaten biliyordu baştan. Herkes bunları katıldı. Neden? Çünkü tavşana katılmak istediler. Neden? Çünkü tavşan seviliyor arkadaşlar. Seviliyor. Ve herkes bu plana uyduğu için bunların admini yaptığını düşünürlerken aslında bunun her şeyini tavşan belirlemiş olabilir mi? Bence olabilir. Bu şeyler aslında hani bulutlar pembe turuncu gibi oluyor ya. Şimdi arkadaşlar turuncu renk sizce admini belirlemiyor mu yani? Bence öyle. Ama bakın adminin e, şeyinde, kostümünde tabii ki de turuncu bol. Sarı ile turuncu bol. O yüzden arkadaşlar. Şimdi bu kırmızı ile turuncu gibi, ay <laughs> kırmızı ile pembe gibi olan bir şey ise bence kimi düşünüyor onu bilmiyorum arkadaşlar. Belki yeni bir e, şey olabilir mi? Bilmiyorum artık. Kreatör gelebilir mi acaba? Hani üst düzeyde e, nasıl sen Özgüç T V gibi üst düzeylerde bir tane kreatör yaklaşıyor olabilir mi? Ve ya da şimdi size tam gerçekçi <laughs> olamayacak. Belki tavşan diyorum ki tavşan Hmm, söyleyemiyorum <laughs> arkadaşlar. Ee, neyse ben size şöyle diyeyim ki. Bakın böyle pembeden şey ilerliyor. Mesela e, size bir şey söyleyeceğim, ipucu veriyorum. Tam söyleyemeyeceğim arkadaşlar <laughs> maalesef. Şöyle. Bu pembe bir kreatör olabilir mi? Ee, <laughs> şey çok belli ettim. Hani Türkiye'nin ilk kreatörü. Yani anladınız siz yerlerini. Baş harf <laughs> baş harfini baş harfi neyse. <laughs> Şimdi siz anlarsınız her şeyi. Şimdi bu A V M Özgüç T V'den gel gelirse gelirse <laughs> gelirse ve alışveriş A V M işte her neyse <laughs> işte buradaki eşyalar galiba Özgüç T V'nin e, Mobis Mobi söyleyeyim, Özgüç T V'den özenilirse en üstteki pembişler, pembişin tonları dersin. Onlar da onun kankası yani M M A Y A'dan olursa yani bunun bunların ikisi aslında Türkiye'ye bir özel şey yapmış olabilir mi? Mesela Türkiye'ye özel bir şey. Ama salgının olacağı arkadaşlar yüzde yüz eminiz. Yani eminim. Hmm. Bunu bence e, onun dediğim gibi tavşan yapıyor ve oradakiler, oradaki de aslında insan gibi bir pet. Evet, böyleydi. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben böyle düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.